Evet sevgili takipçilerim, bu akşamki e, kapanış sonrası gün sonu analizimize başlayalım. Sabah konuşmada da canlı, Twitter canlı yayında da söylediğimiz gibi e, endeks şöyle beş dakikalık grafikte, şunu güncelleyelim. beş dakikalık grafikte iki bin dört yüz yetmiş üçü geçemediği için e, buraya bir kere denedi, ikinciyi denedi. Epik kalemi de bulalım. Şöyle alalım onu da. Açılış tabii gaplı bir açılış yaptı şurada. Burayı bir denedi, iki denedi, üç denedi, dört denedi. Geçemediği için ondan sonra aşağı doğru salınım yaptı. Tabii bu değerler, rakamlar önemli. Şurası önemli. iki bin dört yüz beşte kapattı. Gördüğünüz gibi daha önce de buradan tepki vermişti. Şurası da önemliydi. Ee, yarın bu tepkiyi izleyeceğiz tekrar. Endeksteki son durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, işlem özeti, aracı kurum işlem özetine bakalım. İşlem özetinde e, şöyle bir durum. K Y, evet şurası. Alıcılı kısım, burada da satıcılı kısım. BOFA baskılama bugün baskıdaydı. Yatırım finansmanla beraber. Cuma günü de domine eden tacirlerdi piyasayı. BOFA alım tarafındaydı. Aracı kurum dağılımı bu şekilde arkadaşlar. Endeksi e, altmış dakikalık endeksi de şu şekilde bakıyorum. Ee, bir saniye. Evet, altmış dakikalıkta da bu şekilde gözüküyor. bin dört yüz yedi ve altı bin dört yüz beşte kapattı. Yani iki bin üç yüz seksen bir gözlenebilir şurası. Tekrar bir hareket yapabilir. Şunun gibi. Yarın açılışı izleyeceğiz. Şurası önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. Burada ikili dip oluşturup ondan sonra yukarıya gidebilir. Ee, buradan bir tepki oluşturup şöyle bir hafif salınım yapabilir. Ondan sonra gidebilir. Buralarda tutunamazsa, aşağıya kırarsa o zaman izleyeceğiz. Takip edeceğiz. Burada iki türlü senaryo var. Sabah canlı yayınlarımızı kaçırmayın. Borsa Adam Twitter hesabında. Orada günle ilgili, o gün ile ilgili hisse senetlerinden bahsediyoruz. Benim bugün takip ettiğim hisselerin başında Ereğli e, gelmektedir. Ereğli'de şöyle bir haber düştü arkadaşlar.
BOFA e, fiyat tahminini e, aşağıya çekmişti. Endeks altı getiri kurum tahminlerinde. Daha önce de anlattığım gibi arkadaşlar şurası çok önemli bir önemli bir önemli bir e, destekti. Bunun altında kaldı. Direnç oldu yirmi yedi otuz beş. Şu anda yirmi beş yetmiş bire kadar salınım yapabilir. Orada da yirmi beş yirmi dokuz yükselen trend desteği var. Burası önemli bir yer. Şurası çok önemli bir yer arkadaşlar. Daha önce de burayı söylemiştim. Burada salındı. Piyasadan gelen baskıdan dolayı. Benim takip edeceğim değerler yirmi beş yetmiş bir ve yirmi beş yirmi dokuz. Altında da yirmi dört kırk altı yarın için. Yukarıya gidebilmesi için yirmi yedi otuz beşin üzerine geçmesi gerekiyor. A K D'sine bakalım bunu. A K D'si de satıcılı. Tacirlerle Bankof ve ünlü menkul değerler ee, satıcılıymış. Tacirler de evet ve e, Yapı Kredi Yatırım. Ta, e, Bankof genelde trade etti sanırım bugün. Bakalım Bankof'un trade'ine. Net diyelim. Bankof'un dokuz yüzü almış. Satmış. Net sekiz yüz on sekizmiş. Evet. Sonrasında takip ettiklerimin arasında bugün Turkcell. Özellikle Turkcell. Ee, şöyle onun grafiğini çizeceğiz. Şuradan tepki verdi Turkcell. Şöyle bir durum. Şöyle ben bunu bu şekilde izliyorum arkadaşlar. Şurada da bir direnci vardı zaten bunun. Bunu daha önce çizmemiş, çizmiştim de e, silinmiş. Tekrar çiziyorum. on altı e, şurayı izleyeceğiz arkadaşlar Turkcell için. Şu yatay destek on altı altmış altı ve on altı yirmi üç önemli. Şu bölge önemli arkadaşlar. Burada bir filama çalışması yapmış ama on altı, on yedi otuz ikide başarılı olamamış. Piyasaya satış gelince o da aşağıya bırakmış. Ee, bunun A K D'sine bakalım. Gün sonu. A K D'si çok güzel. Bankof burada alıcılıymış. Ak yatırım satıcılıymış. İş yatırım biraz takastan mal gelmiş ama takip etmek gerekiyor. Ee, Turkcell'de bu şekilde. Benim geçen iki gün bahsettiğim e, emlak konut gayrimenkul vardı arkadaşlar. Şunu şöyle açalım. Evet, emlak konut gayrimenkul. Ee, bunun da grafiği bu şekilde arkadaşlar günlükte. Ee, şurada bir filama kırılımı gerçekleştirdi. Ee, şurada denedi olmamıştı. Şurada zaten burada tutmuşlardı.
Bugün de piyasaya satış gelince şey yapmış. Hedef bu. Bunun üzerine kalıcı olursa kanal katlamaya gidebilir. Şöyle yapalım hemen. Şöyle bunun bir yükselen kanalı var. üç on beş. Bunun üzerinde kalıcı olursa burayı daha önce test etmiş zaten. Şurada bir test etmiş. Şurada bir test etmiş. Kalın oldu bu arkadaşlar. Ondan sonra burada yarım kalmış. Burada test etmiş. Burada test etmiş. Yani güçlü bir destek ve yani yükselen trend kanalı var. İzlenmeli. Bunun burada zaten alım yeri burasıydı. Hem trend dibinde hem de bu şekilde. Ee, şurası bir yatay destek yine belirttiğim gibi. Bir de bunun A K D'sine bakalım bu şekilde. A K D'si de fena değil. Dengeli gitmiş A K D'si. Şunları silelim. Dengeli gitmiş A K D'si. Bankof burada satıcılıymış. Yapı Kredi ve A bir tacirler burada alıcılı gözükmüş. E, pastada da görüldüğü gibi yani dengeli oluyor şurası. Dengeli gibi yani şurası. Dengeli oluyor. Bu şekilde burası da dengeli. Biraz burada satım fazla gözüküyor şurada. Onu da takip etmek gerekiyor. Bugünkü analizlerin içinde e, hareket yapanlardan bir tanesi de e, T T Com. Şöyle yapalım. Takip ettiğim hisselerde T T Com. Ama bu basınç, e, basınç satış gelince şöyle T T Com'u böyle izliyorduk biz. E, yine bugün saatlikte buraya gelmiş. dokuz on dokuza gelmiş. Şu direnci geçememiş. Şöyle gördüğünüz gibi şurayı geçememiş. dokuz on dokuzu geçememiş. Sonra düşen trendin üstüne dokuz sıfır beşe kadar gerilemiş. Ve sonrasında ise sekiz doksan yedide tutunamayıp sekiz yetmiş ikiye kadar salınmış. sekiz yetmiş ikiye kadar salınmış. Şurada tutunur mu, tutunmaz mı, ikili dip mi yapar? Bunu izlemek gerekiyor. Ee, şayet orada tutunamaz ise sekiz kırk birler yükselen trend desteğine kadar sarkma yapabilir. Bunu da göz ardı etmeyelim. Yakın stoplu işlem yapalım. Bunları da unutmayalım. Tümosan gözüme çarpmıştı bugün arkadaşlar. Tümosan gözüme çarpmıştı. Yatak yapmıştı. Şöyle bakalım bunda. T artı üç. Yok, şöyle daha önce çizdiklerime bakayım. Günlük lineer. Evet. Tümosan'da şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Ee, şu dipten yükselmişti. Yükselen trend devam ediyordu. Şu kanal des kanal direnci otuz üç kırk sekizden satış geldi. Şurada bir ikili dip formasyonu vardı günlükte. Şurada da gördüğünüz gibi teyit etmiş. Ee, bunun altına geldiyse tahmin ediyorum ki şuralarda bir e, yirmi sekiz belki buralara kadar salınıp son tepki alıp tekrar buraya gelebilir. Bunu izlemek gerekiyor tümüsünü. Yine A K D'sine bakalım bunun. Bunlar benim gözüme çarpan hareketli olan hisseler bugün. Ee, A K D'si de dengeli sayılır burada. Takastan da çok e, aşırı mal gelmiş. Gelmiş ama çok fazla gelmemiş. Evet arkadaşlar, Google'a Borsa Adam e, yazıp arattırırsanız bizim bütün sosyal medya hesaplarımız çıkıyor. Özellikle sabah Twitter sabah yayınlarını unutmayın. Orada günle ilgili yorumlar yapıyoruz. Günün endeksin e, ne yönde evrileceğini hisseler bazında yorum yapıyoruz. Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar, esenlikler dilerim.